Allahu ekber Subhaneke Allahümme Ve bihamdik Ve tebarekes mük Ve teana ceddük Ve celle sena üç Ve ilahe gayrük Allahu ekber Subhaneke Allahümme Ve bihamdik Ve teberekesmük Ve teala ceddük Ve celle sena üç Ve la ilahe gayrük Allahu ekber Subhaneke Allahümme Ve bihamdik Ve tebarek esmük Ve teana ceddük Ve celle sena Ve la ilahe gayrük Allahu ekber. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebarekes ve teala ceddük ve celle ik, ve la ilahe gayrük Allahu Ekber Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve teberek mük ve teala ciddik ve celle sene Allahu Ekber Subhaneke Allahümme Ve bihamdik Ve teberek ismik Ve teala ciddik Ve celle senaik Ve la Allahu Ekber, Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve teberek ismik ve teala ciddik ve celle senaik ve la Allahu Ekber Subhaneke Allahümme Ve bihamdik Ve teberek ismik Ve teala ciddik Ve celle senaik Ve la Allahu ekber Subhaneke Allahümme Ve bihamdik Ve tebarekesmük Ve teana ceddük Ve celle sena üç Ve la ilahe gayrük Allahu Ekber Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve teberek ismik ve teala ciddik ve celle sene